Evet sevgili izleyenler, haberimizde de değindiğimiz gibi vatandaş da şikayetçi. Bu konudan yani diyor ki 4 kişiyim ben, 1000 euro bir gidiş geliş bilet 4000 euro yapıyor. Bir de araç kiraladığım zaman 1000 euroya nereden buluyorsa vatandaş, yani 1000 euroya da artık araç bulamıyorsunuz ama 1000 euro da dediğimiz zaman 5000 euro.
Mümkün değil.
Bu vatandaş ailecek 5000 euro da yanında götürmesi lazım, 10.000 euro. Ve izini nasıl yapsın? İzinde zaten izin adı izin, Avrupalı Türk izin diyor ama İnanın bakın Avrupalı Türk izine gitmiyor. Avrupalı Türk amcasını ziyarete, babasını ziyarete, annesini ziyarete veyahut da akrabalarını ziyarete köyüne gidiyor. Yani tatil köyüne gidip de tatilini yapmıyor. Evet Mustafa Bey, sizden başlamak istiyorum. Bu konularda siz de bayağı vatandaşla haşır neşirsiniz, size de bayağı şikayet geldi. Ne demek istersiniz? İlk önce öyle bir başlayalım. Ondan sonra derine ineriz.
Şimdi havayolu şirketlerine sorduğunuz zaman bunu doğal karşılıyorlar. Önceden rezervasyon yapılması gerektiğini söylüyorlar. Birkaç kişiyle görüştük. Fakat aslında şöyle baktım kar oranlarına. Sadece Pegasus 103 milyon euro kar etmiş. Yani şimdi korona döneminde biliyorsunuz işleri biraz yavaşlamıştı. Daha sonrasında bakıyorsunuz şeyleri de artmış, yolcu sayıları. Türk Hava Yolları'nın yolcu sayısı %13 artmış. Kargoda dünyanın 3. şirketi olmuş. Corendon da aynı şekilde 226 milyon dolar kâra ulaşmış.
Ama vatandaş şikayet ettiği zaman zarardayız diyorlar. Yani dua edin bu fiyatlara götürüyoruz sizi.
Şimdi evet, şimdi bu kar ediyor.
Bu nasıl oluyor?
Bir de Milli Havayolu şirketimiz var, Türk Hava Yolları. Onlar daha çok enteresan. Şimdi niye enteresan? Tasarruf kuralları başlıyor ama bakıyorsunuz Ulaştırma Bakanı kamuya kiralanan bir uçakla dün Berlin'e geliyor. Türk Hava Yolları uçağını kullanmıyor. Voleybolcu kızlarımız da 2 metre boyu var bir tanesinin, 1.80. Voleybolcu kızı düşündüğün zaman normal koltuğa sığamıyor.
2 metre 10 santim olan
Kızı şeyde uçurmuşlar. Normal yerde uçurmuşlar.
Ekonomik. Yanında fotoğraf çekildik de bir ara yarıya kaldık ya.
Evet. Evet. Şeyde bu arkadaşları da bir de ayrı ayrı oturtturmuşlar. Birisi de yazmış siz niye bu sines uçuyorlar diye. Ama kupayı alırken, sevinirken hiç bu sinesini soran olmuyor yani bunların. Şimdi burada baktığınız zaman acayip çelişkiler var. Tabii pahalı olabilir. Hani talep oluyor ama şimdi bu şirketler bir araya gelip bu şeyleri dengeleme oranları kendi açılarından olduğunu söylüyorlar. Yani tamam illaki bir fiyat yükselecek ama bunların kendi fiyat politikalarından dolayı biz aynı zamanda sen göndermiştin. Bu Türk Hava Yolları'nın basından sorumlu arkadaşa ulaşmaya çalışıyoruz. Vallahi arkadaş çok yoğun ya da havada biz ulaşamıyoruz. Mesajı gitmiyor. Kendisine geri döndü, cevap verdi. Türk Hava Yolları'na ve diğerlerine de ben mail gönderdim. Bunlarla ilgili tamam fiyatlar çıkabilir ama bu fiyatların normal bir şekilde dönmesiyle ilgili bir çalışma olamaz mı? En azından bir astronomik fiyatı şişmesin diye. Yani şimdi o diyor ki orada yazmış. Önceden rezervasyon diyor. İyi de kardeşim önceden de yani şimdi adam Ocak'ta gidiyor. Ocak'taki fiyat düşük. Aynı uçak. Yani burada bir tuhaflık var.
Evet. Şimdi
Baktım ben enteresan şeye baktım. Sofya ile şeyin arası kaç kilometre? İstanbul'un Tekirdağ.
Sofya, Tekirdağ 230 kilometre falan.
300, 370 kilometre.
Şimdi çok yakın değil mi?
Edirne veyahut da 300 kilometre diyelim.
Ha, şimdi menzilini hesaplayalım.
300 kilometre.
Ve gittim bunu orada yaşayan orijinal Bulgaristan'daki Bulgar kökenli Türk, Bulgaristan'da yaşayan Türk kökenli kardeşlerimize sordum. Ben dedim uçak fiyatları pahalı. Ben dedim Sofya'dan uçsam nasıl olur dedim. Abi baktım Lufthansa'ya 300 euro geliş gidiş. Oradan iniyorsun, araç kiralıyorsun, biniyorsun şeye Tekirdağ. Daha güvenli, daha karlı. Araç kiralama da pahalı. Bakın sadece uçak değil. Yahu bir bakıyorsun 50 euroya çıkmış, 40 euroya çıkmış. Ya kardeşim sen bu arabayı lan aya falan mı çıkacaksın ya? Özelliği ne bu arabanın? Bir de çoğu da şeyi düşük araba. Hani klası düşük araçlardan kiralıyorlar. Hesap ettim abi. Sofya'dan inmiş olsa bir tane Türk buradan in Sofya'dan daha karlı oluyorsun.